Şimdi sıcaklıkları farklı iki tane cismi temas ettirirseniz ya da aynı odaya koyduğunuzda bu iki cisim arasında bir ısı alışverişi gerçekleşecek. Peki size bir şey soracağım. Sizce ısının akışı kimden kime doğru olur? Yani hani ne dedik? İşte sıcaklıkları iki tane farklı maddeyi işte yan yana dokundurduğunuzda ne olacak? Birbirleri arasında bir ısı alışverişi gerçekleşecek. Peki bu hani ısı alışverişinin yönü diyorum. Kimden kime doğru olur?
Yüksekten alçağa.
Evet, değil mi? Yani kimin sıcaklığı daha fazlaysa, teşekkürler Sude. Kimin sıcaklığı daha fazlaysa o diğerine ne yapacaktır arkadaşlar? Isı verecektir. Peki ısı veren maddenin sıcaklığı ne olur? Bir madde ısı verdi.
Düşer hocam.
Evet, değil mi? Isı veren maddenin sıcaklığı azalır. Haliyle iç enerjisi azalır. Isı alan maddenin de iç enerjisi artar. Peki size şu an bir soru soracağım. Sizce, lütfen herkes can kulağıyla dinlesin. Sizce yani iki madde arasında ısı alışverişi olabilmesi için şartlar neler olmalı? Yani her madde arasında ısı alışverişi olur mu ya da hani oluyorsa neye bakılarak, neye dayanarak bu oluyor? Yani sizce ısı alışverişi olması için şartlarım nedir? Bu çok zor bir soru değil. Şöyle bir mantıken düşünün.
Farklılıklar olması gerek.
Evet arkadaşlar, başka ne olabilir peki? Sıcaklıkları farklı olmalı dedik. Başka? Arkadaşlar
Basınç etki eder mi?
etmez. Yani bunu işte şöyle zihninizde otursun diye yapıyorum. İki madde arasında ısı alışverişi olabilmesi için tek bir şartım var. Ama yalnızca bir şartım. Sadece ve sadece sıcaklıklarının farklı olması. Bu kadar. Maddeler birbirleriyle aynı olabilir, farklı olabilir. Maddelerin kütleleri birbiriyle aynı olabilir ya da kütleler birbiriyle çok çok farklı olabilir. Yani biri bir damla, biri bir ton olabilir. Hiçbir önemi yok. Ne dedik? İşte öz kütleleri birbirinden çok farklı olabilir. Hiçbir önemi yok arkadaşlar bunların. Yine de ısı alışverişi yaparlar. Tek bir tane koşulum var ısı alışverişi için. Tek bir tane koşul. O da arkadaşlar iki maddenin sıcaklıklarının birbirinden farklı oluşu. İki madde arasında eğer ısı alışverişi olmuyorsa demek ki bu iki maddenin sıcaklığı aynıdır. Kesin olarak söyleyebileceğim tek bu şey bu var. Aynı maddede olabilir bunlar, farklı maddede olabilir. Hiçbir önemi yoktur bunun. Ya da işte kütleleri birbiriyle aynı olabilir, farklı olabilir. Dediğimiz gibi ısı alışverişi olması için tek kural sıcaklıkların birbirinden farklı olması.
Bakın burada da göreceğiniz üzere bakın ne demiş? TKKL'ye eşit, yani K'nın sıcaklığı L'nin sıcaklığına eşit olduğu için ısı alışverişi olmaz. Aynı şekilde K'nın M'ye eşit olduğu için ısı alışverişi olmaz. L'nin M'ye eşit olduğu için ısı alışverişi olmaz. Isı alışverişinin olması için sıcaklıklar farklı olmalı. Bu bir. İkincisi, işte sorularda şöyle bir ifade görürseniz, işte aynı ortama konulan X ve Y cisimleri ısıl dengeye ulaşmıştır gibi bir ifade görürseniz, ısıl dengeye ulaşma ifadesi, demek ki artık bunlar sıcaklıkların eşitlemiş, yani son sıcaklıkları birbirine eşit artık ve aynı zamanda ortama eşit. Yani bir cismi belli bir ortamda belli bir süre tuttuğunuzda eğer ısıl dengeye ulaştıysa son sıcaklığı ortamın sıcaklığıyla aynıdır. Çünkü eğer ısıl dengeye ulaşmak demek ısı alışverişini kesmek demek. Isı alışverişini kesmem için tek koşul cisimlerin ya da ortamla cismin sıcaklığının birbirine eşit olması demektir. Bunu unutmuyoruz. Evet, şimdi bakın ısıl dengeye ısıl dengeden bahsetmiş burada. Ne demiş? Isı alışverişi olayında ısıl denge sağlanması durumunda hal değiştirme olmadığında ısıca yalıtılmış ortamda demiş. Kesinlikle gerçekleşen durumlar. Arkadaşlar alınan ısı verilen ısıya eşittir. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi avucunuza bir buz aldınız, tamam mı? Siz buza ne yapıyorsunuz? Şu an avucunuzda bir ısı veriyor vücudunuz. İşte ben de diyorum ki sizin o buza verdiğiniz ısı ne kadarsa buzun da aldığı ısı o kadar. Yani alınan ısı verilen ısıya her zaman eşittir. Bu bir. İkincisi denge sıcaklığı ısı alışverişine giren maddelerin sıcaklıkları arasında olacaktır. Bu ne demek? Yani şimdi şunu demek istiyorum. Diyelim ki işte siz iki tane sıvıyı karıştırdınız. Bu iki sıvının sıcaklıkları birbirinden farklı. İşte bir X sıvısı olsun. X sıvısının sıcaklığı atıyorum 30 santigrat derece olsun. Bir de Y sıvısı olsun. Y sıvısının sıcaklığı da 70 santigrat derece olsun. Ben bunları bir kapta karıştırayım. Bak hangi ölçüde karıştırdığımın hiçbir önemi yok. İstersen bundan bir bardak olsun, bundan 5 bardak olsun, bundan 10 bardak olsun, bundan işte yarım bardak olsun. Hiçbir önemi yok. İki tane farklı ısıda, farklı sıcaklıktaki özür dilerim sıvıyı karıştırdığınızda denge sıcaklığı, bakın denge sıcaklığı karıştırdığınız sıvıların sıcaklıkları arasında bir yerde olur. Bak 30'a eşit ya da 30'dan küçük olamaz. 70'e eşit ya da 70'ten büyük olamaz. 30 ile 70 arasında bir değerde olacak. Hacimce kimden daha fazla kullandıysanız tabii onun sıcaklığına daha yakın olur. Yani 30'dan bir bardak, 70 dereceden 5 bardak kullanırsam tabii ki 70'e daha yakın olacak.
Tıpkı hatırlayacak olursanız öz kütle gibi. Öz kütle de böyleydi. Nasıldı işte? Karışımın öz kütlesi karıştırılan sıvıların öz kütlesinin arasında değerdeydi. Ve hacimce kim daha büyükse ona daha yakındı. İşte aynı durum sıcaklık için de geçerli. Denge sıcaklığı için geçerli. Evet, ne demiş arkadaşlar? Denge sıcaklığı ısı sığası büyük olana yakındır. Isı sığaları eşit ise denge sıcaklığı ısı alışverişinde bulunan cisimlerin sıcaklıklarının aritmetik ortalamasıdır. Yani şunu demek istiyor. Diyor ki denge sıcaklığı ısı sığası neydi? MC çarpımı. MC çarpımı. Hangisinin diyor ısı sığası daha büyükse bakın hani kütle çarpı öz kütlesi öz ısısı hangisinin daha büyükse ona daha yakın olacak. Ama diyor eğer eşitse yani ikisinden de eşit aldıysa o zaman diyor aritmetik ortalaması. Yani ne olacak? İşte ben 30 ve 70'in MC'leri eşitse o zaman denge sıcaklığı 30 artı 70 bölü 2'den 50 derece diyebiliriz. Tabii ne dedik? Tekrar ediyorum. Isı sığaları eşit ise aritmetik ortalamayı alacağız. Son olarak ısının akış yönü sıcaklığı yüksek olan maddeden sıcaklığı düşük olana doğrudur. Arkadaşlar bakın işte ne yapıyor? Burada daha sıcak, burada daha sıcak bir sıvımız var. Burada daha soğuk. Sıvının akış yönü ne olacak? Pardon, ısının akış yönü ne olacak? Sıcaktan soğuğa, sıcaktan soğuğa. Evet, sıcak olan madde ısı verir. Isı verirse iç enerji azalır. Evet, soğuk olan madde ısı alır. Şimdi ısı alırsa ne dedik? Sıcaklık artar. Bu arada bunun sıcaklığı, ısı verenin sıcaklığı ne olacak? Azalacak. Sıcaklık azalır. Evet, ısı, soğuk olan için ısı alır. Sıcaklık artar dedik. İç enerji artar. Çünkü ne yapıyor? Dışarıdan bir enerji alıyor değil mi? İç enerji artar ve son olarak arkadaşlar evet, ısı alır, sıcaklık artar dedik. İç enerji artar. Yok, tamam, yazmam gereken her şeyi yazmışım. Dediğimiz gibi arkadaşlar lütfen bu kavramları birbiriyle karıştırmayalım. Evet, ne demiş? M1 öz kütleli, C1 öz ısılı, T1 santigrat derece sıvı sıcaklığındaki ile M2 kütleli, C2 öz ısılı ve T2 santigrat derece sıcaklığındaki sıvı ısıca yalıtılmış bir kapta karıştırılırsa karışımın sıcaklığı iki sıcaklığın arasında bir değerde olur. Bundan az önce bahsettik arkadaşlar. İşte bakın karıştırdığınız sıvıların sıcaklıkları sırasıyla T1 ve T2'ymiş. T1 ve T2'ymiş. O zaman denge sıcaklığı, bak T demiş denge sıcaklığına. Ne olacak arkadaşlar? T1 ile T2 arasında olacak. İşte demiş ki eğer demiş T2 büyük T1 ise denge sıcaklığı ne olur? T2 denge sıcaklığından büyüktür. Denge sıcaklığı da T1'den büyüktür. Yani ikisinin arasında bir yerde olur demek istemiş. Yine alınan ısı verilen ısıya eşittir demiş. Evet, devam edelim. İki sıvı karıştırıldığında karışımın sıcaklığı karışan sıvıların sıcaklıkları arasında olup ısı sığası büyük olan sıvının sıcaklığına yakındır demiş. Bakın iki tane sıvı karıştırıyor. Diyor ki hangisinin ısı sığası büyükse karışımın sıcaklığı ona daha yakın. Şimdi birinci kaba bakıyorsunuz. Bakın şuradan bahsediyorum. Şuradan. Bak H'a H. O zaman şunun kütlesi M ise bunun da M değil mi? Hatta 2M diyelim ya da MM olarak kalsın. Bakın M'e M. Dikkat. Şimdi 20 derecelik X sıvısının kütlesiyle ya da işte MC'siyle 40 derecelik Y sıvısının MC'si nedir arkadaşlar? Birbirine eşit. Isı sığaları birbirine eşit gördüğünüz gibi. O zaman bunların denge sıcaklığı da bakın. Denge sıcaklığı ne oluyor? 20 ile 40'ın arasında oluyor. Buraya geldik arkadaşlar. Pardon, MC'leri eşit değil birinci durumda. Pardon, M'leri eşit. Çünkü biz bu sıvıların C'sini bilmediğimiz için C'lerini bilmiyoruz. İkinci şekle baktım. Yine bakın. Evet, bu sefer Y sıvısı miktar olarak hacimce daha fazla. Bakın Y sıvısı hacimce daha fazla. Şunları biz V'ye V diyelim. Atıyorum burada 2V ise bu V. Ama fark etmez. Yine denge sıcaklığı 40 ile 20 arasında olacak. Üçüncüye geldik arkadaşlar. İşte 2V'ye V olsun. Hacimleri birbirinden farklı ama sıvıların cinsini bilmediğimiz için denge sıcaklığı yine 20 ile 40'ın arasında olacak dedik. Ama şöyle bir alttakine bakalım. Bakın bir alttakine bakalım. Bu sefer sudan bahsediyoruz. Yani hepsinde aynı madde var. Yani C'lerini biliyoruz. C'si 1. MC çarpımından gideceğiz dedik. Isı sığalarına bakacağız. O zaman şimdi kütleler için yorum yapalım. Bak H'a H. O zaman buradaki kütle M ise buradaki M. Bunların MC'leri birbirine eşit. Üst tarafta MC, alt tarafta MC. O zaman denge sıcaklığı aritmetik ortalama. Yani 20 artı 40 bölü 2'den ne olacak? 30. Şimdi diğerine geldim. Üstteki suya bakın, alttaki suya bakın. Alttaki suyun miktarı daha fazla değil mi? Çünkü gördüğünüz gibi kap yukarıya doğru daralıyor. Atıyorum bakın burası 2M ise M. O zaman şu üstün ısı sığası MC ise altın ısı sığası 2MC. Alttaki arkadaşlar, alttaki suyun ısı sığası daha büyük olduğu için denge sıcaklığı 40'a daha yakın olacak. Yani şöyle düşünün, tam ortası olsa 30 olacaktı. Ama alttaki sıvının büyük olduğu için 30'dan daha bu tarafa yakın olacak. Diğerine bakıyoruz arkadaşlar. Diğerinde de sonuncuda da tam tersi. Üsttekinin kütlesi 2M, alttakinin M ise şuranın ne olacak? 2MC, MC. Bu sefer üstteki sıvının ısı sığası daha büyük olduğu için karışımın denge sıcaklığı ne olacak? 20'ye daha yakın olacak ama kesinlikle 20'ye eşit olamaz arkadaşlar. Tamam mıdır? Evet, ne demiş? M kütleli 70 santigrat derecedeki su ile M kütleli 10 santigrat derecedeki su karıştırıldığında karışımın sıcaklığı aritmetik ortalama. Çünkü neden bakın? İkisi de su, ikisi de kütlesi M. O zaman MC'ler birbirine eşitse 70 ile 10'un aritmetik ortalamasını alırsınız. O da ne olur? 40 olur. Yani demiş ki M kütleli 70 santigrat derecedeki X sıvısı ile M kütleli 10 santigrat derecedeki Y sıvısı karıştırıldığında karışımın sıcaklığı 10 ile 70 arasında olur diyor. Neden? Çünkü burada X sıvısı demiş, Y sıvısı demiş. Evet, sıcaklıklarını biliyorum ama öz ısılarını bilmediğim için ne yapamam? Çünkü bakın ısı sığası lazım bana, MC lazım. Tamam. M kütleli X, M kütleli Y, M'ler aynı. Ama C'leri bilmediğim için hangisine 10'a mı daha yakın olur, 70'e mi daha yakın olur kesin bir şey söyleyemem arkadaşlar. Evet, hadi sorulara başlayalım. Ne demiş? Yukarıda verilenlerden hangileri aynı ortama konulursa kesinlikle ısı alışverişi olur demiş. Şimdi arkadaşlar ısı alışverişinin tek nedeni neydi? Sıcaklık farkıydı. Şimdi birinciye geldiğimizde ne demiş? Kütleleri eşit olan iki cisim. Yani burada sıcaklıkların aynı olup olmadığı hakkında bir şey söylememiş. Yani birincide bir sıcaklık farkı var mı yok mu bilmiyoruz. Kütleleri eşit demiş. Belki sıcaklıkları da eşit. Kesin olarak biliyor muyuz? Hayır ve bizden kesinlik istemiş. Birinci öncülü eledim. Sıcaklıkları eşit olan iki cisim. Arkadaşlar sıcaklıkları eşit iki cisim arasında kesinlikle ısı alışverişi olmaz. Gitti. 1 gram 30 santigrat derece su ile 1 gram 80 santigrat derece su. 1 gram olmasının hiçbir önemi yok. Birinin sıcaklığı 30, birinin sıcaklığı 80. Sıcaklıkları farklıysa kesinlikle ısı alışverişi olur. Diğerine bakıyoruz. Biri 10 santigrat derece, biri 50 santigrat derece. Sıcaklıklar farklı mı? O zaman ısı alışverişi olur. Cevap ne olacak arkadaşlar? 3 ve 4 olacaktır.
X, Y, Z maddelerinin sıcaklıkları ve kütleleri tablodaki gibidir. Buna göre hangi iki madde arasında ısı alışverişi olmaz? Kütlenin bir önemi var mı ısı alışverişine bakabilmem için? Yok. Sıcaklığın bir önemi var arkadaşlar. Tamam mıdır? Sıcaklığın bir önemi var. Bakıyorum o iki maddenin sıcaklığı aynıysa kesinlikle aralarında ısı alışverişi olmaz. Y'nin de 50 derece, Z'nin de 50 derece. İkisinin 50 olduğu için Y ve Z arasında ısı alışverişi olmayacaktır arkadaşlar. Kütleyle dediğim gibi hiçbir işimiz yok. Evet, geldik öncülere. Buz parçasını elimize aldığımızda elimizin üşümesi, yemeğimizi yerken ağzımızın yanması, koşarken terlememiz. Yukarıdaki olaylardan hangilerinde iki madde arasında ısı alışverişi vardır? Şimdi buz parçasını elimize alıyoruz, elimiz üşüyor. Neden? Aslında buz elimizi soğutmuyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Siz buza ısı verdiğiniz için, hani ne dedik? Isı akış yönü sıcaktan soğuğa değil miydi? Hani o orada kalıpı olan bir cümle değildi. Elinize buz aldığınız zaman buz size ısı vermiyor. Siz buza ısı verdiğiniz için, eliniz sürekli buza ısı verdiği için eliniz üşüyor. Evet, o zaman buz parçasını elimize aldığımızda ısı alışverişi var mı? Var tabii ki. Buzla elimiz arasında var. Yemeği yerken ne yapıyorsunuz? Sıcak bir çorba içtiğinizde ağzınız yanıyor değil mi? Neden? İşte çorba sıcak olduğu için ağzınıza ısı veriyor. Yani yine orada da bir ısı alışverişi var. Koşarken terlememiz demiş. Arkadaşlar koşarken terlememizde iki madde arasında ısı alışverişi söz konusu değil. İşte koştuğumuz zaman ne oluyor? Hızlanıyoruz, işte metabolizmamız hızlanıyor. Ve böylelikle işte dışarıya sıvı atıyor. Yani bu tamamen biyolojik bir olay. İki madde arasında ısı alışverişi söz konusu değil. Doğru cevabımız 1 ve 2. Evet, geldik bir sonraki soruya. Ne istemiş bizden? Isı sığaları eşit iki madde arasında ısı alışverişi kesinlikle gerçekleşmez. İki madde arasında ısı alışverişinin olması, tek tek gidelim. Şimdi demiş ki ısı sığaları eşit iki madde arasında ısı alışverişi gerçekleşmez. Arkadaşlar ısı sığası neydi? MC. Ben az önceden diyorum ki size ısı sığaları eşitse denge sıcaklığını bulmak için aritmetik ortalamayı alıyoruz diyorum. Şimdi arkadaşlar ısı alışverişi olmazsa benim yeni sıcaklığı bulmam gibi bir durum söz konusu olamaz. Tabii ki ısı sığaları eşit iki madde arasında ısı alışverişi gerçekleşebilir. Niye gerçekleşmesin? MC'leri ikisinin de eşittir ama birinin sıcaklığı 50 santigrat derecedir. Diğerinin sıcaklığı 100 santigrat derecedir. Sıcaklıkları birbirinden farklıysa ikisi arasında ısı alışverişi gerçekleşir. Birinci öncül yanlış. İkiye geldik. İki madde arasında ısı alışverişinin olması için Isılarının farklı olması gerekir. Arkadaşlar konuyu ilk böyle girdik zaten. Maddenin ısısı diye bir kavram olamaz. Bu bir kavram yanılgısıdır. Maddenin sıcaklığı olur arkadaşlar. Maddenin ısısı olmaz. O zaman bu da gitti. 3'e geldik. Ne demiş? İki madde arasında ısı alışverişi olmuyorsa ikisinin de sıcaklığı eşittir. Evet. Şimdi ısı alışverişi olabilmesinin tek koşulu neydi arkadaşlar? Sıcaklıkların birbirinden farklı olmasıydı. Ama sıcaklıklar o zaman ısı alışverişi o an gerçekleşmiyorsa demek ki sıcaklıklar aynı. Cevabımız ne olacak? Yalnız 3 olacaktır. Evet, şekildeki KLM kaplarına 30 santigrat derece, 40 santigrat derece ve 50 santigrat derece sıcaklığında sular varmış. Demiş ki kaplara sıcaklığı 40 derece olan bilyeler atıldığında hangi kaplarda su sıcaklığı artar demiş. Şimdi arkadaşlar birinci kaba bakıyorsunuz. Kabınızdaki sıvı su 30 santigrat derece, kaba 40 santigrat derecelik bir cisim atıyorsunuz. Tabii ki cismi attığınızda cismin sıcaklığı sudan daha büyük olduğu için cisim ne yapacak? Sıvıya ısı verecek. Sıvıya ısı verince suyun sıcaklığı artacak mı? Evet. İkiye bakıyorum, attım cismi. Cisim de 40, su da 40 derece. İki maddenin sıcaklıkları aynıysa ikisi arasında ısı alışverişi olmaz. Yani ikinci kapta kimse kimseye ısı vermiyor. Haliyle ne olacak arkadaşlar? Suyun sıcaklığında bir değişiklik olmayacaktır. Üçüncüye geldim. Suyum 50 derece, ben 40 derecelik cismi attım. Arkadaşlar 50 derecelik suya 40 derecelik cisim attığınızda bu sefer su cisme ısı vermeye başlayacak. Çünkü şu an suyun sıcaklığı daha fazla. Su cisme ısı verirse ne yapacak? Kendisi ısı verince ısı veren maddenin sıcaklığı azalacak. Bunun artacak dedik. Bu da sabit. Hangisinin artar demiş? Yalnız K'nın artacak. Evet, ne istemiş? Şekildeki kaplarda bulunan X, Y, Z sıvıları homojen olarak karıştırıldığında denge sıcaklığı 20 santigrat derece oluyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar öncelikle Y'nin sıcaklığı kaç derece? 20 derece. Hepsini karıştırıyorum. Denge sıcaklığı kaç derece oluyor? 20 derece. Demek ki arkadaşlar burada Y zaten denge sıcaklığında olduğu için, yani Y'nin ilk sıcaklığı da 20 olduğu için demek ki Y sıvısı ısı alışverişine girmemiş. Değil mi? Çünkü hani ısı verse sıcaklığı azalır. Isı alsa sıcaklığı artar. Bunda hiçbir şey olmamış. Başlangıçta da 20 idi.
Denge sıcaklığı da 20. O zaman ısı alışverişine girmemiştir ifadesi. Doğru. X ısı almıştır demiş. Evet arkadaşlar, X'in sıcaklığı ilk durumda 10 dereceyken son durumda denge sıcaklığı kaç? 20. Bir cismin sıcaklığı artmışsa ne yapmıştır dışarıdan? Isı almıştır. O zaman bu da doğru bir ifade. Evet, 3'e geldik. X ile Z'nin ısı sığaları eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın denge sıcaklığınız kaç? Önce ısı sığaları eşit olursa ne yapıyorduk biz bunların? Sıcaklıklarının aritmetik ortalamasını alıyorduk. Halil İbrahim dersi dinle çocuğum. Ne yapıyorduk biz bunların aritmetik ortalamasını alıyorduk sıcaklıklarının. 10 artı 30 bölü 2 kaç yapıyor? 40. Bunu ne zaman yapıyorduk? MC'ler eşitse. MC'ler eşit ise yapıyorduk bunu değil mi arkadaşlar? Şimdi bakıyorum. MC'ler eşit olursa denge sıcaklığının 20 olması lazım. Denge sıcaklığı zaten 20. Demek ki bunun MC'leri, ısı sığaları eşit. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3 olacak. Anlamadığınız bir yer var mı? Hani hızlı gidiyorsam hocam şu nereden geldi dediğiniz bir yer varsa sorun lütfen. Yok mu? Çok güzel. O zaman devam ediyorum. Evet, geldik sıradaki sorumuza. Ne demiş? Şekildeki X, Y, Z cisimleri arasındaki ısı alışverişinde ısı akış yönü verilmiştir demiş.
O zaman Sezgin arar.
Şimdi bakın. Şu oklar arkadaşlar ısının akış yönünü gösteriyor, tamam mı? Oklar ısının akış yönünü gösteriyor. Mesela işte TX, TZ'ye ısı vermiş. İşte TZ, TY'ye ısı vermiş. TX de TY'ye ısı vermiş ve bunların arasındaki ilişki. Önce kuralım bakın. TX, TZ'ye ısı vermiş. Bakın ısı akış yönü aşağıya doğru. Ben bir cisme ısı veriyorsam demek ki benim sıcaklığım o cismin sıcaklığından daha fazladır. Demek ki TX TZ'den büyük ki ne yapıyor ona? Isı veriyor. Diğerine geldik. TZ de TY'ye ısı vermiş. Demek ki Z'nin sıcaklığı Y'den daha fazla. TZ büyüktür TY. Çıktı arkadaşlar arasındaki ilişki. Hiç X, Y arasındaki ilişkiye girmemize bile gerek kalmadı. Bakın TX TZ'den büyük, TZ de TY'den büyük. O zaman sıralarsak en büyük TX, sonra TZ, sonra da TY olacaktır. Doğru cevabımız arkadaşlar ne dedik? X, Z, Y ile A şıkkı olacak.
Arkadaşlar bu arada ısı sıcaklık çok önemli. TYT sınavında en çok çıkan konu ısı sıcaklık. Bilginiz olsun. Yani her sene sapmadan muhakkak soruluyor. Evet, geldik ne demiş? Sıcaklıkları arasında Tx küçük Ty. Yani X'in sıcaklığı Y'nin sıcaklığından daha küçükmüş arkadaşlar. Yani şöyle de ifade edebiliriz. İşte Ty büyük Tx'miş. Devam edelim. Olan iki madde bir araya getirildiğinde X'in sıcaklığının değişmediği gözleniyor. Arkadaşlar bakın, X'in sıcaklığı değişmiyormuş. Dikkat. Şimdi X'in sıcaklığı değişmiyor ama iki maddeyle yan yana getirdim. Yan yana getirdiğimde Y'den X'e bir ısı akışı gerçekleşecek. X maddesi dışarıdan ısı almasına rağmen sıcaklığı değişmiyor. O zaman arkadaşlar demek ki neydi hatırlayacak olursanız hal değişim sırasında ne yapmıyordu? Maddenin sıcaklığı değişmiyordu. Tekrar ediyorum. Hal değişim sırasında ne yapmıyordu? Maddenin sıcaklığı değişmiyordu. Demek ki ne yapabilir? X cismi eriyor olabilir. Yani o an hal değiştirdiği için aldığı ısıyı erimek için kullandığından sıcaklığı değişmiyor olabilir. Y cismi erimektedir diyor. Arkadaşlar bir cismin eriyebilmesi için dışarıdan ısı alması lazım. Y cismi burada ısı veren taraf. Şimdi ısı verip neden erisin? Bu hatalı. Gitti. 3'e geldiğimizde X cismi kaynamaktadır diyor. Kaynamak da bir hal değişimi değil mi? Demek ki o an X aldığı ısıyı kaynamak için kullanıyordur. Kaynarken yani hal değiştirirken sıcaklığında bir değişim olmuyor olabilir. O zaman üçüncü öncülümüz de doğru olabilir. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Sıcaklıkları Tx santigrat derece ve Ty santigrat derece olan X, Y maddeleri arasında ısı alışverişi oluyor. X'in sıcaklığı azalırken Y'nin sıcaklığı zamanla değişmiyor. Bakın, X'in sıcaklığı azalıyormuş. X'in sıcaklığı azaldığına göre kesinlikle X, Y'ye ısı veriyor. Isı akışı X'ten Y'ye. Ama Y'nin sıcaklığı değişmiyormuş. O zaman Y ne yapıyordur? Isı almasına rağmen sıcaklığı değişmiyorsa demek ki hal değiştiriyordur. Evet, devam edelim. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Tx büyük Ty. Evet arkadaşlar, X'in sıcaklığı azaldığına göre X ısı veriyor. O zaman birinci ifademiz doğru.
Isı akış yönü Y maddesinden X maddesine doğrudur. Arkadaşlar X daha sıcaksa nasıl ısı akışı Y'den X'e olur? Isı akışı sıcaklığı büyük olan maddeden yani X'ten Y'ye olacak. Bu hatalı. 3'te ne demiş? Y donma sıcaklığında bir sıvıdır. Şimdi arkadaşlar kesin fiziksel halini bilemem ki. Hani tamam evet hal değiştiriyor da şimdi donuyor mu? Yoksa buharlaşıyor mu? Eriyor mu? Yani bilemem ki. Sadece burada madde ısı alıyor ve sıcaklığı değişmiyor. Ama fiziksel halini tam olarak bilmediğimizden ve bizden kesinlik istediğinden üçüncü öncülü kesin olarak bir şey söyleyemem. Olabilir deseydi kabul ederdik. Evet, donma sıcaklığında bir sıvı olabilir mi? Olabilir. Ama şu an fiziksel halini bilmiyoruz ve kesinlik istemiş. O yüzden bu şıkkı alamıyoruz. Doğru cevabımız A seçeneği. Aralarında ısı alışverişi olan iki cisim ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Isı alışverişi ısılar eşitlenene kadar devam eder. Arkadaşlar ısılar değil, neler eşitlenene kadar? Sıcaklık eşitlenene kadar. Neden? Çünkü maddenin ısısı olmaz. Birinci öncül gitti. Isının akış yönü soğuk olan cisimden sıcak olan cisme doğrudur. Arkadaşlar ısı sıcaktan soğuğa akar, soğuktan sıcağa değil. O zaman ikinci öncülümüz de hatalı. Üçte ne demiş? Sıcaklıkları farklıdır. Evet, eğer iki cisim arasında ısı alışverişi varsa sıcaklıkları birbirinden farklıdır. Üçüncü öncülümüz doğru. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.